Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan selamlar. Bugün ne yapıyoruz? M yirmi dört V S yapmıştık. Bugün de neydi onun adı? Kar doksan sekiz yapıyoruz. Abim de yine V S aynı. Bugün abimi haşat edeceğim. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlerde iyi ilerlememiz var. Abone olmuyoruz ama çok az abonemiz. Onun için abone olun. Ondan sonra acaba nasılsınız, iyi misiniz sorayım. İyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün abimi var ya aşağı ettim, aşağı. Gel. Göster kendini. Eh eh. Şak. Noskoplar geliyor bugün var ya. TikTok ekmek çıktı bugün var ya. Üf, hepiniz atın. TikTok ekmek çıktı bugün. Yani var ya bugün çıktı çıktı. Çıkamadı çıkamadı kardeş. Bekliyorum şimdi. İlk oynasın ya. İlk o leş alsın diyorum ben şöyle bir çıkayım. Nerede olduğunu öğrenmem. Abi göster kendini abi. Abi çıksana ya. Bir göster kendini, bir gül cemalini görek. Hiç göstermiyor yanım ya. Arkamdan dolanacağına yemin edebilirim ama kanıtlayamam kardeşim. Şöyle boşlukta dönüyor bu resmen. Oo iyi sıktın, gel. Kafanı çıkardığın anda alırım. O kafanı çıkardığın anda alırım. Affetmem. Ben Müslüm Baba değilim. Sabaha kadar affetmem. Burada benden iyisi yok kardeşim. Gerçek diyorum. Abim çok pusucu ama ya. Pusu pusu. Abimin hayatı pusuculuk diye geçiyor. Pusucu. Daha burada ben boşlukta geziyorum. Resmen burada kendime gösteriyorum ve abim hiç vuramıyor. Niye acaba? Kötü. Kötü olduğunu kabul et diyorum. Ağlama diyorum. Ağlıyor. Ağlama diyorum. Ağlama ne olur diyorum. Burada mı lan? Yok. Oo iyi sıktım mı? Sıkmadı. Oo body gitti. Niye body gitti o? Çok gösterdim bu arada. Çok yavaş hareket ettim. Göster kendini be. Göster be. Göster kendini. Göster kendini. Oha ya. Body'leri ne ya? Al şunu bakayım. Patla. Gelmedi. Yemediler. Oo Yusuf Bey öğrenmişsiniz Yusuf Bey. Yusuf Bey nasılsınız Yusuf Bey? Çıkar lan. He? Yemedi mi Yusuf Yusuf Yusuf? Aldığının hakkını ver lan çık. Cesaretli ol lan. Cesaretli ol lan. Kafanı alırım senin kafanı. Adam ol. Burada var ya benden iyisi yok. Burası benim mekanım.
Gidin onlara söyleyin. Celal Bucak emaneti olan bu hangarı sizden almaya geliyor. Koş. Koş söyle lan gel. He. Gelsene pusucu. Anca pusarak sen zaten kill alırsın. Gel. Senden korkan senin gidiyor. Oo, bomba atıyorsunuz Yusuf Bey. Noskop yersiniz Yusuf Bey. Allah korusun maazallah gelirse yaralar. Gel. Gel. Ben noskop deniyorum. Gel be. Gel be kardeşim. Gösterme kendini o kadar be. Yersin noskopu. Son mermi. Bu son mermiyi kafana atacağım. Gelsene lan. Ama yok yok, mermi yerini yiyelim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Gel lan. He. Çocuk ya bu öğrenmemiş daha. Daha dünkü çocuk bize burada hakkam kesiyor ya. Gelsene. Abi. Oo, öğrenmiş misiniz Yusuf Bey? Sucu Yusuf Bey. Yersiniz öyle vadileri Yusuf Bey. Çıkarmayın fazla Yusuf Bey. Erkek olduğunuzu belli etmeyin Yusuf Bey. Çıkar lan. Çıkar lan. Oo, gitti benimki de. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oo, gelsene. Elleri Toronto İmparator. Pusucu buradayım. Burada. Oo, ama siz haddini işine at. Siz haddinizi çok aştınız be Yusuf Bey. Sizin yerinizde şu an hiç olmayı istemezdim. Haddinizi çok aştınız. Çıkarsanıza Yusuf Bey. Yusuf Bey. Neredesiniz Yusuf Bey? Yusuf Bey. Gelsenize. Oo, hayırlı işler Yusuf Bey. Göster, o bomba buraya gelmez bir kere cimez. Zıplayarak atsan yine gelmez. Ay öldüm, o bombayı nasıl attınız? Bana da öğretir misiniz? Yusuf Bey. He, öldüm şu an bayağı. Öldü öldüm. Mermiler seksin. Bu alemde teksin.
Yorgunum aramak.
Çok koyuyorsun bak. Hem koyarsam iyi koyarım. Mermiler seksin, bu alemde teksin. Noskop gelir mi? Gelmedi. Kaç kaç kaç. Aa abi kendini çok veriyorsun bu arada. Bir tane çaksam ölürsün.
Yaşamak lazım maceralar demi siktir lan bura Jurassic Park gibi. Yan yakamaya yakmış kendini aç gözünü.
Dünkü çocuk. Adam olmamış daha bize burada öğretiyor ya. Al şu bombayı bir sen. Sus. Kaçışa bak, sanki oraya bomba gelirdi. Akıllı vallahi akıllı vallahi. Şakır. Bir daha noskop gelsin mi? Yok, acıdım be. Yine de kardeşim olmasaydı noskoplar gelirdi sana da. Hatta abimsin. Eh, eh. Ulan abi var ya. Sen oynamakta zevk alıyorum bu oyunu.
Aman ne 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 ne. Ne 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 ne. Yine gelir bak no scope, akıllı ol. Aklını alırım, akıllı ol. Çocuğum buradayım çocuğum. Gel çocuğum gel. Gel küçük küçük. Gelseydi bu arada bitirirdim. Sakın çakalım. Kaç kaç kaç. Bomba mıydı o? Yok. Sıkıntı yok. Gelsene lan. Ya fayda geliyorsa. Yemedi tabii. Ancak saklan pusucu. Pusucu. Yer miyim lan? Yermişim. Pardon. Pardon canım. Canım. Canım ciğerim artık vermek yok. Artık çok verdik. Gel lan. Gelsene. Nasıl Kral Yusuf Bucak? Oo canım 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 ciğerim. Öldürdüm ben öldürdüm. Hey çıkarayım mı? İstiyor musun? Çıkardım. <laughs> Ya senle oynamaktan. Kesiyorum. Hayır hayır. Hayır. Sakinleş Celal, sakinleş. Tamam tamam tamam. Pusucu. Abi senle beğenmedim. Gel lan. Adam gibi çık göster. Orta sahaya gel lan. Çıkar göster. Ananı sakinleş sakinleş. Kankalarla tatildeyim. Sıkıntı yok. Hey, koy. Hey. Hayır hayır tabii ki de hayır. Pusucusun sen çünkü. Küçük bir pusucusun. Ölmem. İstediğin kadar bana at. Ölmeyeceğim bugün. Sana inat taşıyacağım. Atla. Gücüm bu mu? Kötürüm. Kötürüm oyuncu seni. Gel, gel lan buraya. Sıra bana geldi kardeşim. Sıra bana geldi. Göster lan. Göster kendini. Göster kendini koçum. Göster kendini. Ya nasıl yemiyor ya tek? Sıkıntı yok. Artık yakın mesafeye bizi geçelim. Gel. Gel. Koçum gel. Gel. Gel lan. Mermiler seksin bu alemde seksin. Şu mermiyi bir takayım hele. Mermiler paslanmış da. Gel lan buraya. Gelsene oğlum, ben meydandayım. Gelsene. He? Kardeşim. Hayır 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 tabii ki de hayır. Ölmeyeceğim. Cover me. Unutuldum ama haberlerim toplanmış ama dalacağım. Gel lan. Lan buradayım burada. Buradayım burada. Kardeşim buradayım.
Yakın fight'ta benden iyisi yok diyecektim ki ne? Ee, tamam. Tamam abicim, sıkıntı yok. Gel. Gel. Orta sahada kal lan. Gel pusucu. Çık pusucuk. Gel. Gel kardeşim. Ortadayım gel. Yeleklerimi aldım gel. Gel. Neredesin? Göster kendini kardeşim. Göster kendini. Çok kötüyüm bugün ya. Hayır hayır tabii ki de. Oy. Ama abi çok eğlencelisin ya. Çok pusun ya. Gel lan gel. Çıkar göster lan orta sahada. Havada vur lan beni. Bu sefer yenilmiş olabilirim ama bazen de yenilmek lazım çocukları avutmak için. Neredesin kardeşim? Gel bir tane vurayım lan bari. Kardeşim. Ama büyük ihtimal bir yere saklandı pusucu. Yusuf Bucak. Ama yemezler kardeşim. Ye şunu. Al şunu. Noskoplar yersin lan adam al. Gel abi göster. Göster kendini. Göster lan. Bu kadar mı gücün? Pusucular seni, pusucular seni, pusucular seni, pusucular seni, pusucu. Bu sefer yenildik arkadaşlar. Ne olacak işte, bazen ellerimiz ısınmıyor, bazen telefon ısınıyor. Ama görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan bittiklerimi